Tapasya, ne düşünüyorsun kızım benim? Sakın kendini yalnız hissetme, tamam mı? Baban her zaman senin yanında hayatım. Biliyorum hayatım. Senin için Ichcha ve Veer'in evliliğini kabullenmek çok zor bir durum. Ama bunu yapmak zorundasın kızım benim. Çünkü eğer bunu kabullenmezsen o zaman daha da çok üzüleceksin. Hayatın yine zehir olacak kızım. Daha da çok incineceksin ve bunu istemiyorum. Ben sana güveniyorum kızım benim. Zamanla yavaş yavaş Veer ve İchcha'nın evliliğini kabul edeceksin kızım benim. Hadi. Şimdi iyi bir kız ol ve aşağı gelip benimle kahvaltı yap.
Mutlu gibi davranmak zorundasın. Nefretini saklayıp o farenin mutluluğuna ortak olmak zorundasın.
Büyükannem kesinlikle haklıydı. Mutlu olmamız tamamen buna bağlı.
Efendim?
Ne oldu Damini? Bir şey mi söyleyeceksin?
Evet. İçça düğünden sonra geldiğinde onu çok gergin gördüm. Bayan Gunvanti ve büyük baba bu evliliği kabul edecek mi diye düşünüyordu. Ama ben ona açıkladım. Hem Bay Ümet bu teklifi kendisi yapmıştı. O zaman elbette Bayan Gunvanti ve büyük babanın rızasını almıştır, sonra gelmiştir. Öyle değil mi? Ona endişelenmemesi gerektiğini söyledim. Ama bilmiyorum neden. Endişeleniyorum efendim. Başlarına yine bir şey mi gelecek diye. Veer ve Ichcha.
Damini, ben Veer'e sonuna kadar güveniyorum. Eminim ki İçça'yı dünyanın en mutlu kızı yapacaktır. Ayrıca eminim ki evindeki herkese bu evliliği mutlaka kabul ettirecektir. Sen merak etme. Rahat ol.
Efendim, ben sizinle bir şey konuşmak istiyordum.
Evet, söyle.
Diyecektim ki Ichcha ve Veer'in mutluluğu için bir tören yapalım.
Kesinlikle haklısın Damini. Ichcha ve Veer'in evliliğine iki aile de katılamamıştı. Bu herkesin bir araya gelmesi için iyi bir fırsat olacak. Değil mi Divya?
Evet.
Peki. O zaman yarın evde hemen hazırlıklara başlayalım.
Hayır. Evde olmaz. Düşünüyordum da töreni mabette yapabiliriz.
Neden?
Kızımızın hoşuna gitmeyebilir efendim. Bu konuda Tapasya'yı da düşünmemiz gerekir.
Doğru söylüyorsun Damini. Benim tek dileğim Veer ve İçcha'nın sonsuza kadar mutlu olması. Ama Tapasya...
Peki. Ben tören için mabette hazırlıkları yaptırırım. Divya,
Efendim.
uygun bir zamanda Bundelaların evine gidelim. Davetiyeleri veririz.
Tamam.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।